E, shift'e bakalım bir de. Aa, e shift. Hey, güzelmiş. Oy. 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 Bir şey diyeceğim, çok güzel. Ben o sırada bizim healer nasıl öldü herkes yaşarken? Aa, öldüm ben. Kafama vurdu. Öyle mi öldü acaba? Allah lütfen. Ulti gitme işte. Ulti gidiyor. Ulti gidiyor. Ulti nereye gidiyorsun? Gitti öldü bir de ya. Allah ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Ölmedim. Allah kafam sıkıştı. Ay kaçayım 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 kaçayım. Hayır. Daha da gıcık etmek istedim. Allah kapandım. Bütün yollarını kapadım, hadi bakalım. Aa, bir tane daha gidebilirmişim. <laughs> Ağla Spiderman. Spiderman çok gıcık oldu şu an. Çok hoşuma gidiyor. Çok tilt oldu var ya. Çok tilt oldu. Keyiflendim. Alın onu. Güzel. Allah öldüm. Ölmedim. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Yine öldüremedi ya. Kaybetmemişim. Okey. Hiç de renginde bir şey yok. Platla Diamond'ın o kadar şey yok ki. Azıcık insan mor mor bir şey yapar. Mor yapın, pembe yapın, bir şey yapın. Güzel. Solo queue Diamond yapıldı.